İddaa Gazetesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. 25 Ocak 2021 Pazartesi günü için 3 maçım var. Bunları paylaşacağım sizlerle. 1-2 gündür talihsizlikler yaşıyoruz, farkındayım. Kuponlarımız tutmadı son 2-3 günde. Ama gördüğünüz gibi yani takip edenleriniz elbet iyi takip edenler vardır. Çok talihsiz bir şekilde kaybediyor. Yani verdiğimiz maçta hangi takımın kırmızı kart göreceğini kestiremiyoruz. Ne bileyim penaltı kaçırmasını tabii ki kestiremiyoruz. Böyle durumlar yaşanıyor. Böyle talihsizliklerle kuponlarımız kaybetmiş oluyor. Ama 3 maç veriyorum. Yani ikisi geliyor, biri gidiyor işte bu tarz şeylerle. Artık söyleyecek bir lafım yok. Sonuçta kaybetmiş oluyoruz. Şimdi 3 maç. İlk maç saat 18'de Porto Benfica maçı Portekiz'den. Portekiz 2. ligi yalnız. Ona dikkat edelim. Porto 2, Benfica 2 şeklinde takımlar. İddiaya baktığımız zaman ev sahibi Porto 2.15'e 2.40 olarak favori gözüküyor. Güncel puan durumunda da Porto düşme hattında gördüğünüz şekilde 18 takımlı ligde 17. sırada 16 maçta 12 puanı var. Bayağı bir kötü durumda şu an için. Normal şartlarda bu lig için yani Porto, yani bildiğimiz Porto'nun ikinci takımı her zaman yine üst sıralarda olurdu. Ama bu sezon çok kötü. Deplasman Benfica, o da iyi durumda değil. 11. sırada 16 maç 18 puan. Yani düşünün, liderle arasında 20 puan var Benfica'nın da. Öyle bir durumdalar yani. Son 5 maçlık performanslarına da bakarsak Porto kendi evinde oynadığı 2 maçta Viseu 3-2, Leixões'e 2-1 mağlup olmuş. Benfica'da deplasmanda 2 maç Penafiel'e 2-0 mağlup olmuş. Covilhã ile 1-1 berabere kalmış. Ben bu maçta arkadaşlar maç sonu 2.5 üst olur diyorum. 1.40 orandan. Ayrıca bu maç için 3.5 üst 2 orandan da cazip. Hani düşünen, yüksek oran olsun diyenler, ne bileyim sürpriz kupon yapanlar, daha yüksek oranlı kuponlar yapanlar için bir seçenek olabilir. Eğer isterseniz, ama kuponumuz için 2.5 üst 1.40'tan yazıyoruz. <clears throat> İkinci maç Türkiye Süper Ligimiz Saat 19'da Alanyaspor Ankaragücü. İddaa normal olarak Alanyaspor'u favori veriyor. 1.40, Ankaragücü 4.75. Güncel puan durumunda da Alanyaspor gördüğünüz gibi bayağı düştü. 31 puanda 7. sırada şu an 19 maçta 31 puan. Ankaragücü de 19 maçta 18 puanla düşme hattında ama düşme hattı takımları ve biraz üstündeki takımların puanları birbirine çok yakın hepsi. Son 5 maçlık performansları da Alanya 3 maçta Başakşehir'i yeniyor 3-0. Kendi evinde Kasımpaşa'yı 2-1 yeniyor ki kimse beklemiyordu bunu. Erzurum'u 4-1 yeniyor. Ankaragücü de deplasmanda Antep'e 2-0 mağlup olup Fenerbahçe'ye de 3-1 mağlup oluyor. Son maçta Kasımpaşa'yı kendi evinde 1-0 mağlup etti. Ben bu maçta arkadaşlar maç sonu 2.5 üst diyorum. 1.52'den Alanyaspor Ankaragücü'nü kuponumuzun ikinci maçı olarak bu şekilde yazıyoruz. Ve kuponumuzun üçüncü ve son maçı yine saat 19'da Türkiye Süper Lig'den Fenerbahçe Kayserispor. İddaa doğal olarak Fener'i favori gösteriyor. 1.30'a 5.25. Güncel puan durumunda da Fenerbahçe Galatasaray bir maç fazlasıyla kazandığı için 39'ar puandalar ikisi de. Avaraj'da Galatasaray üstte. Fenerbahçe 3. sırada gözüküyor bir maç eksiğiyle. Kayserispor'da 19 maçta 19 puanla düşme hattında diyebiliriz. Son 5 maçlık performanslarına baktığımız zaman da Fenerbahçe evindeki 3 maçta Alanya'yı 2-1 yeniyor. Kasımpaşa'yı 1-0 yeniyor. Ankaragücü'nü 3-1 yeniyor. Kayserispor da deplasmanda Denizli'yi yeniyor. Deplasmanda Antep'e 2-1 mağlup oluyor. Gördüğünüz gibi Kayseri'nin de son 5 maç içerisinde 2 mağlubiyeti 3 galibiyeti var. Yani o da biraz yükselişe geçmiş durumda oynadığı rakiplere göre. Yani oynadığı demeyelim de mücadele ettiği düşme hattındaki rakiplerine göre yükselişte şu an. Ben bu maçta arkadaşlar Fenerbahçe kazanır diyorum. 1.30'dan. Üçüncü maçımızda bu şekilde değerlendiriyoruz. Toplam 2.75 oranı var üçlü kombinemizin. Herkese bol şans, bol kazanç. İnşallah hafta sonuna güzel başlayacağız. Görüşmek üzere.